Kaotik ve olaylı yarışı Lando Norris kazanarak Formula 1 Dünya Şampiyonası'nda liderliğe yükseldi. Sezonun sonuna doğru giderken oldukça yakın bir şampiyonluk mücadelesi göreceğimiz artık kesin diyebiliriz. Charles Leclerc ve Max Verstappen podyumu tamamlarken Norris'in takım arkadaşı Oscar Piastri yarışı 5. sırada bitirerek şampiyonada 2. sıraya gerilemiş oldu. Bu videoda Meksika Grand Prix'sinde takımların performanslarına ve yarış içindeki olaylara bakış yapıyor olacağız. Eğer ki Formula 1 içeriklerinden keyif alıyorsanız videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Özellikle beğeni ve yorum konusunda desteğiniz çok kıymetli. Abone olarak da F1 gündemini takip edebilirsiniz. Şimdi bu hafta Meksika'nın özel bir pist olduğunu zaten önceki videoda Austin videosunda anlatmıştım. Yüksek rakım nedeniyle takımlar oldukça zorlanıyor. Soğutma seçenekleri oldukça fazla, yani daha fazla soğutma aralığı yapmak zorunda kalıyorlar. Daha az soğutma aralığı kullanan, yani kapakların daha az olduğu takımlar sürüklenme konusunda avantaj elde ediyordu. Ve bunların başında bu hafta McLaren geliyor. McLaren bu konuda Stella'nın da açıkladığı üzere çok iyi bir noktada olduğu için sürüklenme konusunda rakiplerine kıyasla daha iyi bir verim elde edebildi soğutma konusunda. Meksika'da hava ince olduğu için sıcaklık da yüksekti. Bu nedenle soğutma oldukça önemli. Mesela Ferrari'ye bakıyoruz. Geçen yıla göre bazı noktalarda soğutma kapaklarının kapandığını görsek de yine büyük ölçüde soğutma açıklıklarını görebiliyoruz. Aynı şekilde Red Bull soğutma performansından memnun olmadığını da söylemişti. McLaren bu konuda iyi bir iş çıkartmış 2025 aracında. Sıralama turlarında McLaren ve Norris olağanüstü bir tur attı. Gerçekten bu dünyadan olmayacak şekilde bir turdu. 3 mor sektör ve kusursuz bir tur gerçekten. Bu turda önemli olan noktalardan birisi şuydu. Oscar Piastri'ye kıyasla curb kullanımı çok iyi. Yani Norris curb'leri daha iyi kullanabildi Piastri'ye kıyasla ve bu pistte curb'leri iyi şekilde kullanabilirseniz avantaj elde ediyorsunuz rakibinize karşı. Tabii ki sadece tek faktör bu değil. Oscar Piastri mental anlamda da araç ayarları konusunda da şu anda sıkıntı yaşıyor. Bir an önce toparlaması gerekiyor çünkü sezon başından bu yana çok iyi gidiyordu. Tabii Norris'in hata yapması, ortalıkta olmaması da yardımcı oluyordu ama genel anlamda Norris yakın olduğunda da Piastri gerçekten çok rekabetçiydi. Bunun ortadan kalktığını görüyoruz son 2-3 yarıştır. Önümüzdeki yarış Brezilya'da toparlanması şart. Çünkü bu kadar uğraştıktan sonra şampiyonluğu vermek kesinlikle hoş olmayacaktır kendisi için. Özellikle araç ayarları konusunda Oscar Piastri daha iyi olmak zorunda. Yarış temposunda daha iyiydi önü açık olduğunda. Geçiş yapma konusunda risk aldığı anlar vardı. Özellikle Esteban Ocon'u geçişi konusunda risk aldığını söyleyebiliriz. Oscar Piastri'nin sadece Mercedes'e kıyasla biraz daha McLaren yavaş viraj çıkışlarında çekiş konusunda biraz geride göründüğü için tabii bir de takip etme konusunda sıkıntı yaşama durumu da var. Meksika'da araç takip etmek hiç kolay değil. Geçiş yapmak daha da kolay değil. Öyle bir durum var. O nedenle biraz zorlandı yarışın orta bölümünde. Tabii Mercedes'in dediğim gibi yavaş virajlardan çıkış konusunda Russell'ın iyi olduğunu da söylemem gerekiyor. Norris tarafına geri döndüğümüzde yarışın startına bakıyoruz.
Şimdi burada Meksika'da çok uzun bir start düzlüğü var ve pole almak avantajlı değil gibi görünebiliyor. Önceki yıllarda gördüğümüz üzere ve 4 araç birden yan yana geldi hava koridoru kavgası nedeniyle ve Max Verstappen'in körblerin üstünde çok sert bir şekilde frenaj yaparak neredeyse lastiklerini yok ettiğini gördük. Aslında orada biraz şanslıydı çünkü lastiklerinde tamamen yanık nokta oluşsa gerçekten yarışının bittiğini görebilirdik. Erken bir pit yapmak zorunda kalabilirdi. Yine Ferrari'ler arasında bir sıkıntı yaşandı. Charles Leclerc'in pisti kesmesi ve Hamilton'ın önünde yarışa dönmesi. Yarış direktörleri bu olayı incelemedi ki incelenmesi gerekiyordu ve bence cezalık bir durumdu. Şimdi baktığımızda sıkıntısı yok gibi Charles Leclerc'in bana kalırsa. Yani orada boşluk var gibi görünüyor. Dışarıya doğru taşması biraz mantıksız. En azından Ferrari'nin araya girip bir şeyler söylemesi gerekebilirdi. Sadece burada Russell'ın biraz söylenmesi gereksizdi diye düşünüyorum. Çünkü zaten Verstappen onun önünde yarışa dönüş itibariyle hem Leclerc'e hem de Hamilton'a yerini geri verdiğini düşündüğümüzde Mercedes'lere yerini geri vermemesi mantıklı karşılanabilir. Yani bu benim görüşüm. Burada sadece Leclerc'le Hamilton'ın arasındaki yer değişiminin olması gerektiğini düşünen taraftayım. Bunun yanı sıra yarış lideri Norris gerçekten harika start aldı ve yerini güzel korudu. Ben illaki bir hata yapar diye düşünüyordum ama bu sezon başından bu yana, hatta geçen sezondan bu yana start konusunda iyi olmayan bir sürücü. Bugün beni bayağı bir şaşırttığını söylemem gerekiyor. Norris zaten ondan sonra arkasına bakmadan farkı açmayı başardı. Yarışın sonlarına doğru tekrar geleceğim o konuya. 6. turda Max Verstappen'in çok geriden Hamilton'a atak yaptığını görüyoruz. Bu arada şunu da söylemem lazım. Bu atak konusunda Max Verstappen yarışa orta hamur yerine yumuşak lastikle başlasaydı daha iyi olurdu. Red Bull'un bu tercihi bence manasız. Hem bu şekilde startta daha iyi bir pozisyonda olabilirdi kendisi. Yarışın başlarında da rekabet etme konusunda rakiplerine göre aynı tempoda olabilirdi. Hatta daha iyi olabilirdi. O yüzden mantıksız bir tercih olduğunu düşünüyorum. Tabi yarışın son bölümünde yumuşak lastiklere geçiş yaptığı için avantajlı oldu rakibine göre ama orada da sanal güvenlik aracı devreye girince pek bir anlamı kalmadı. Ama tabi orada ayrı olaylar oldu. Oraya geleceğiz yarışın sonuna doğru. Şimdi Hamilton'la Verstappen'in ilk mücadelesine baktığımızda birinci virajda Hamilton virajın apex'inde önde görünüyor. Sonrasında mücadele ederken Verstappen dışarıya doğru taşıyor. Yerini geri veriyor gibi bir durum oluyor aslında orada. Tekrar atak yapabilmek için çok fazla boşluk vermiyor Hamilton'a. Sonrasında Hamilton dışarıya doğru taşıyor ve pisti keserek geri döndüğü için ceza alıyor. Bence bu ceza doğru ama diğer olayların hiçbir şekilde incelenmemesi ve ceza verilmemesi bunu biraz absürt kılıyor. En önemli noktada zaten 10 saniye olması. Belki 5 saniye olsa daha mantıklı olurdu ve bu kadar tepki olmazdı. Bu 10 saniye ceza gelmesi durumu Hamilton'ın yarışını tamamıyla bitirmiş oldu diyebiliriz. Çünkü şöyle bir durum var. Hamilton'ın burada viraja girerkenki noktasına baktığımızda Max Verstappen önde Apex'te. Bu kural 2018-2019'da geldi. Yani Apex'te öndeyseniz, özellikle 2019 Avusturya sonrası geçiş yaparken Apex'te öndeyseniz yeri geri vermek zorunda değilsiniz gibi bir olay var. Max Verstappen'in geçişleri yüzünden 2019'da bu olay getirildi diyebiliriz.
Bu kurala göre baktığımızda Hamilton'ın öne geçebilme durumu yok. Pisti de keserek geldiği için ceza hadi verilecekse 5 saniye verilsin, 10 saniye biraz fazla diye düşünüyorum. Sonrasında Oliver Bearman Max Verstappen'i zorladı ve geçti. Yani orada pes etmedi. Arka bölümde Oscar Piastri yine Tsunoda'yı zorladı. Muhteşem bir sekanstı gerçekten. Pilotların birbirlerini sonuna kadar zorladığını ve yarışın dibini gördüğümüz bir sekanstı Formula 1 adına. Oscar Piastri yükselmeye devam etti 11. turda. Yarış temposunun da daha iyi olmasıyla Tsunoda'yı geride bıraktı. Ve ilk pit stoplar sonrasında şöyle bir olay oldu Mercedesler arasında bahsetmeye değer konu. Russell Antonelli'nin arkasındaydı. Ve Oscar Piastri çok iyi şekilde geldiği için tempo konusunda Mercedes'e göre çok daha iyi. Yarış temposunda McLaren 0.6 saniye daha hızlıydı. Bunu düşündüğümüzde yerlerin değişmesi çok daha erken şekilde gerekliydi. Belirli bir noktada yer değişimi yapıldı ama bunun bir faydası olmadı. Çünkü lastiklerin maksimum performansa ulaştığı nokta daha azalmış oldu diyebiliriz. Bu konuda Mercedes yanlış tercih yaptı diye düşünüyorum. Yani Russell o konuda kesinlikle haklıydı. Biraz geç kaldılar. Şikayet etmekte haklı dediğim gibi. Yer değişimi yaptılar ama hiçbir faydası olmadı belirli bir noktada. 60. turda Piastri Russell'ı geride bıraktı ve 5. sıraya çıktı. Yarışın son bölümündeki sanal güvenlik aracı olayı olmasa yüksek olasılıkla Bearman'ı geçecekti. Aynı şekilde Max Verstappen'in de Charles Leclerc'i geçtiğini görecektik ve çıkan sanal güvenlik aracı da o kadar saçma ki bugünkü yarışı izlemiyorlar, takip etmiyorlar deme sebeplerinden birisi de bu resmen. Yani resmen takip etmemişler gibi bir durum var. Yani orada sanal güvenlik aracına sebebiyet verecek pek de bir olay yok gibi. Çünkü Sainz aracı kaçış alanına çekmiş. Hiçbir şekilde buna gerek yok. Çok keyifli bir yarış sonunu maalesef bu nedenle kaçırdık diyebilirim. Yarışın ikinci sektöründe tekrar başladı yarış ama zaten ondan sonra bir geçiş olması mümkün değil. Ve yarışı bu şekilde tamamladık. Norris 1 puanla şampiyona liderliğine yükseldi. Ve şu andaki formunu düşündüğümüzde Oscar Piastri'nin çözülmesiyle, tuhaf şekilde erimesiyle şampiyonluk için tekrar büyük bir aday haline geldi. Sezonun orta noktası ve başına baktığımızda kaybolmuş gibiydi. Şu anda tekrar kendisini buldu ve 30 saniyelik bir farkla domine ederek yarışı kazandı. Yarış temposuna baktığımızda 0.3 saniye daha hızlı bir McLaren vardı karşımızda. Ve bu her lastik türündeydi resmen. Çünkü çok kuvvetli bir ayar noktası bulabilmişler. Tabii Red Bull'un tempo konusunda, ayarlar konusunda istediği noktada olmaması da buna bir etken. Verstappen sürekli olarak araç içerisinde bir savaş halindeydi. Yarışta daha iyi görünse de tek tur konusunda zorlandığını net şekilde gördük. Ferrari 0.4 saniye geride hemen 3. sıradaydı yarış temposunda ve ilginç noktaya geliyoruz. Haas yarım saniye farkla 0.6 da diyebiliriz aslında ama en hızlı 4. araçtı ve geri kalanların en iyisiydi. Oliver Bearman yarışı muhteşem yönetti. Haas da aynı şekilde pit duvarı hata yapmadı. Ön bölümde bir kaza bir şey olsa podyuma çıkması muhteşem olurdu. Bu genç sürücünün podyumda olmasını görmek isterdik açıkçası.
Ve 2018 Avusturya sonrasında Haas'ın en iyi sonucu tekrarlanmış oldu 4. sırayla birlikte. Tek kelimeyle muazzam. Mercedes 0.6 saniye farkla gerideydi. Bu pist yapısının uymaması normal Mercedes'e. Belki Las Vegas'ta iyi olabilirler. Geçen sene orada çünkü rekabetçiydi Mercedes. Williams Mercedes'in arkasında 0.8 saniye, Sauber 1.1 saniye ile 7. sırada. Araç performansı konusunda Gabriel Bortoleto puan almayı başardı 1 puanla. Aston Martin klasikleşmiş bir şekilde kabus dolu bir hafta geçirdi. Racing Bulls sondan 2. sırada yarış temposunda ve Alpine tamamıyla yok olmuş durumda. 2020-21 Haas'ın durumuna benziyor. Sezona fena başlamadılar. Çok beklentimiz vardı ama tamamen kayboldular. Bu sezonu uzun zaman önce bıraktıklarını açıklıyor Alpine tarafı. Yani evet, bu şekilde güzel bir yarışı geride bıraktık. Norris yarışı domine etti ama çok fazla olay olduğu için keyifli bir yarıştı bence. Brezilya bundan daha iyi olabilir pist yapısı gereğince. Genellikle orada keyifli yarışlara şahitlik ediyoruz. Siz Formula 1 sezonunun geri kalanıyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Formula 1 içerikleri için videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Beni Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.